Can Kılınç'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Can, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Anker Bluetooth kulaklığımı alacağım. Bu Soundrock Soundrock değil mi?
Bak yazan okursun.
Soundrock Life Dot iki. Şuradaki yazanı okumayacağım. Şunlar okunmuyor zaten. iki Bluetooth Playtime kulaklık var. Evet, ben şimdi kutuyu yakından göstermek için şöyle yakınlaştırıyorum. Böyle ne bileyim baba sen yakınlaştırır mısın? Ben tam yakınlaştıramadım da.
Tamam, harika oldu. Devam et.
Evet, şöyle yanını göstereyim. Yanında böyle bir şey var. Diğer yanında şöyle bir adam var. Bu da son arkası. Evet, şimdi ise kutumuzu açalım. Evet, kutumuzun ilk önce şöyle bir kapağı var. Video başlamadan önce açmıştım. Şöyle bir tane şey var ve içinden yıldızlarımız çıkıyor. Şurada kullanım kılavuzları ve garanti belgeleri var. İki kılavuz ya da garanti belgesi. Her neyse buraya düşmüş. Bunları biz şimdi şöyle kenara alalım. Burada bir tane şarj kap. Şurada şöyle bir... Neyse şimdi göstermeye başlıyorum. Burada bir tane şarj kablomuz var. Şurada kulaklıklarımız var. Bur buralar şöyle kulağın şurasına geçiyordu. Oraya geçmesini istemeyenler bunları takıyor. Böyle çocukların ve büyük, şurada da şöyle çocukların ve büyüklerin kulakları. Şöyle çocukların ve büyüklerin kulaklarının boyutları aynı olmadığı için şöyle büyükten küçükten büyüğe doğru uçlar var. O uçlar neyse. Şimdi ise asıl yıldıza geçiyoruz. Kulaklığın ta kendisi. Evet, bu kulaklığın ta kendisi. Şöyle bir tane yuvamız var. Kulaklık yuvası bu. Bak şimdi bu geldiği zaman böyle kapanıyor. Ya işte şöyle arkasında şöyle bir çıkıntı var ya. İşte oradan şöyle bir tek ileri getirirseniz kilitleniyor. Bir de şurada iki tane kulaklığımız var. Beyaz yandığı zaman bu, bu pilinin az olduğu anlamına geliyor. Kırmızı yandığı zaman şarj oluyor. Hiç kapanmadığı zaman da hiç ışık yanmadığı zaman da çalışıyordur. Evet, şöyle kulaklığı çıkarıp göstereyim. Şurada şu uç var. Şuradaki. Neyse bunları biliyorsunuz, bunu bilmiyorum. Bunları sonra detaylı anlatacağım. Şurada kulaklık ucumuz var. Şurada şöyle man şöyle şurada manyetik şeyler var. Şurada şöyle bir tane manyetik mıknatıs neydi?
Mıknatıs.
Mıknatısı var.
Tamam. Bas sussun.
Evet, şurada şöyle bir düğme var. Orada müzik çaldığı zaman şuna basıyorsunuz. Bu arada az önce müzik çaldı. Neyse. Şimdi şunu şöyle kapatalım baba, durdur. Evet. Kulaklık. Kulaklık. Kulaklık şarjı mıydı?
Evet.
Kulaklık şarjı en az yüz saat kullanılabiliyor. Yani bir tane kulaklık şarjı için iyi bir süre. E işte şimdi ses kalitesine bakacağım. Ses geldi. Şu anda bundan bir şey gelmiyor. Yani bundan umut yok.
Şarj bitiyor.
Aklımda şarjı bitiyor. Bir dakika ben buna bakayım. Belki çalar bunu.
Video çektiğimiz için telefona bağlanan bir yer olabilir.
Benim çektiğimiz telefona bağlanan bir yer olabilir. Neyse bu da çekmiyor. Şimdi arkadaşlar şunları ben bir geriye koyayım. Şunu da kapat. Neyse açık kalsın. Siz görürsünüz belki. Aslında size bir şey söyleyeyim. Bu benim çok kullandığım bir marka. Yani hem kulaklığımda hem hem tabletimde de var. Aslında resmen benim kulaklığımdaki şu kart bile bu marka yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bir dahaki videomuz yedi Mart Pazar günü geliyor.